Taşacak Bu Deniz'den harika bir fragman geldi. Fragmanda gözden kaçan detaylar neler? Yeni bölümde neler olacak? Esme ve Adil'in sevdası gerçekten bitti mi? Oruç ve Eleni arasında neler yaşanacak? Fadime'nin öğreneceği şok gerçek ne? Şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kızının Eleni olduğunu Adil öğrensin diyenler videoyu beğensinler ki sayımızı bilelim. Hadi videoma geçelim. Taşacak Bu Deniz 14.76 reyting alarak zirvedeki yerini korudu. Doğrusunu söylemek gerekirse bana göre çok sıkıcı bir bölümdü. Bölümün en güzel sahneleri İso Fadime sahneleriydi. Ben sırf onlar için izledim. İlk olarak Adil ve Esme ile başlayalım. Gerçekten Eleni sırrı o kadar saçma bir hal almaya başladı ki ben izlerken sıkılıyorum. Resmen ilk bölümlerdeki heyecanı arar oldum. Yıllardır Adil'i Şerif'ten korumak için susan Esme, yine onu korumak için susmak zorunda kalıyor. Adil ise bu sırrı söylemediği için sevdalığını bitirmek istiyor. Sizi bilmem ama bu hikayenin bence yananı Adil değil Esme. Onun o kadar çok üzerine gidiyorlar ki bence hiçbirini hak etmiyor. Kadın zorla evlendirildi sırf Adil'i korumak için. Daha sonra bebeği öldü denildi, sonra yaşadığını öğrendi. Ailesinden gördüğü şiddet falan cabası. Adil onu anlamak yerine sürekli yargılama peşinde. Yeni bölümde Adil ve Esme'nin hem duygusal hem de inatlaştığı sahneler izleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemeliyim ki, Adil'in başkasıyla evlenmesi gibi bir durum söz konusu değil. 20 yıllık sinirle evlenmeyen Adil'in şimdi evleneceğini düşünen zaten diziyi bıraksın. Amacı sırrı öğrenmek için Esme'yi kıskandırmak ve mecbur bırakmak. Esme çok üzülse de bu oyuna kesinlikle düşmeyecek. Bölümün en güzel sahneleri tartışmasız İso ve Fadime sahneleriydi. Onların inatlaşması, inatlarına rağmen birbirlerini sevmesi o kadar güzel ki izlerken seyir zevki veriyor. Ama gel gelelim olaylarda yine başı yanan İso oluyor. Sırrın peşine düşen Adil cezayı yine İso'ya kesiyor. Cezayı uygulayanın da Eyüp Han olması ayrı bir ironi olmuş. Yeni bölümde bu sahnede İso'ya bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü başta Fadime kesinlikle izin vermeyecektir. Evliliklerinin zorla olduğunu düşünen Adil onları deniyor da olabilir. Neler olacak izleyip göreceğiz. Öte yandan yeni bölümde Eleni'nin Esme'nin kızı olduğunu öğrenen ilk isim Fadime olacak. İso ve Fadime arasındaki yakınlaşmalar başlarken Fadime bir şekilde bu büyük sırrı öğrenecek. Kulislerde gezen haberlere göre bu sırrı İso Fadime'ye söyleyecek. Duydukları karşısında şok olan Fadime Esme ile yüzleşecek. Fadime ilk başta tepki gösterse de Esme ve Fadime'nin birbirlerine sarılarak ağladığı sahneler olacak. Biz en çok Adil'in Esme'yi anlamasını beklerken Fadime'nin böyle bir davranışta bulunması takdir edilesi bir durum. Çünkü o konakta artık Esme'nin neler yaşadığını gözleriyle görüyor. Fadime bu sırrı abisine uzun bir süre söylemeyecek. Ancak Eleni'ye sahip çıkmaya devam edecek.
Gelelim Oruç ve Eleni cephesine. Adil önüne gelene ceza kesiyor. Sırf Eleni'yi kurtarmak için Oruç'un mesleğini göz göre göre elinden alması inanılır gibi değil. Bu sahnede Oruç'a çok üzüldüm. Ancak yaşanan olaylara bakarsak da Oruç Eleni ile ilgili her konuda ailesini korumak için pazarlık yaptı. Ona hala ailesinin Adil ve Esme olduğunu söylemedi. İşte bu yüzden hak ettiğini düşünüyorum. Eleni konusuna gelecek olursak. Siz de fark ediyor musunuz bilmiyorum ama Eleni ilk bölümlerdeki Eleni gibi değil. Biz ilk bölümlerde yazılım yapıp Niko'yu geliştirmeye çalışan süper zeka bir Eleni izlemiştik. Ancak bölümler ilerledikçe sürekli Adil'in sakinleştiricisi olan adam akıllı rol bile yazılmayan mıy mıy bir karaktere dönüştü. Mimiklerini aşırı bir şekilde fazla kullanmaya başlayan Eleni bana artık itici gelmeye başladı. Evet, bu hikaye Eleni dramı üzerine kurulu ancak hikaye çok yavaş ilerliyor. Adil ile bu kadar yakınlaşmalarını ben doğru bulmuyorum. Neden diyeceksiniz, bu adam sana babalık yapmış olabilir ama bu kadar iç içe sarmaş dolaş olmalarını ben hoş karşılamıyorum. Biz baba kız hikayesi izlemeyi istedik. Ama bu gerçekler ortaya çıkmadan çoktan yazıldı, oynandı, işlendi. Şimdi Adil kızının Eleni olduğunu öğrendiğinde biz ne izleyeceğiz? Zaten baba kız hikayesini bize sır ortaya çıkmadan izlettiniz. Nasıl bir senaryo ilerleyecek merak ediyorum. Eleni'nin sürekli Adil'in yanında olması ve Esme'yi hiç önemsememesi de benim sinirlerimi zıplatıyor. İlk başlarda o kadar naif düşünen Eleni şimdi Adil hariç herkese racon kesiyor. İşte yeni bölümlerde Esme'nin kaza yapacağı yönünde bilgi aldım, ne kadar doğru bilmiyorum. Üstüne çok gidildi ve bunalıma giren Esme büyük bir kaza yapacak. Hastane sahnelerinin bol olduğu bir bölüm olacak. Kaç bölümdür ortaya çıkmayan bir sır var. Biraz Eleni hikayesinden çıkıp başka konulara da girilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela Fadime'nin annesi neden ölmüş? Amirum dayının karısı nerede? Gezep ve İlve'nin anne babası nerede? Savcı Feride'nin geliş amacı ne? Bu konulara girilirse biraz daha dizimiz nefes alacaktır diye düşünüyorum. Bölümün en saçma sahnesi Ballı sahnesiydi. Savcının suçluların peşinde bizzat gezip herhangi bir izin olmadan şahısların evlerine girip olay ile alakası olmayan birinin telefonunu alıp, öldüğü düşünülen şahısla konuştuğuna inanması, kimle konuştuğunu bilmeden ikna olup hiçbir resmiyet olmadan sözlü olarak beyanlarını alıp gitmesi tamamen senaryo hatasıydı. Dizi izleniyor diye böyle bir mantık hatasının yapılması şahsen güldürdü. İşte yeni bölümde Ballı olayı Savcı Feride tarafından araştırılacak ve yavaş yavaş ortaya çıkacak. Şerif silahı saklamaya devam edecek. Hicran ve kuzeni yalan ifadeden içeri girecek ve Eleni annesi bildiği için Hicran'a çok üzülecek, ona destek olacak. Adil'e ise soruşturma açılacak. Ancak 4 ile 5 bölüm içerisinde silah ortaya çıkacak ve Adil aklanacak, şüpheniz olmasın. Taşacak Bu Deniz ile ilgili gelişmelerden ilk benim haberim olsun diyorsanız, abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın.